Hocam,
Oh.
e, iş yerinde iletişim üzerine bir kitap yazmayı düşünür müsünüz?
Ya. Ama dikkat dağıtmak üzerine bir workshop verebilirim. İlgilenir misiniz? İpek'e sizin de onun evine gireceğinizi söyleseydim ne yapardı acaba? Herhalde savaş çıkardı burada.
Çok pardon hocam. Biz derken?
Ee, bu iş, ah vallahi koptuk gidiyoruz ya. Ben ve o, ha? İpek Hanım hastane müdürünün evine gideceğiz, öyle mi?
Yok artık.
Olay yeri inceleme. Evet. Son üç haftadır her gün orada çalışıyormuş. Oradan bir şey kapmış olması o kadar da imkansız değil.
Hocam bakın şu zamana kadar bütün dediklerinizi harfiyen yerine getirdim ama kusura bakmayın ben patronumun evine girmem.
Şşş. Senin patronun benim koçum.
Sizin patronunuz da o. Hem sizden daha korkutucu.
Vay be. Hey gidi Dolapdere. Koskoca Dolapdere. Kürdan gibi bir kadından korkuyor. Ha? Senin mahalleye gitsem, şu halini anlatsam ne yapar acaba? Ha? Senin kankalar ne yapar acaba? Hadi hadi gevşeyin biraz, korkmayın o kadar. Ben de geleceğim sizinle beraber, tamam? Yolda da tantuni ısmarlarım. Oh. Sizce içeride ne bulacağız? Bence siyah, askılı bir gecelik dantelli.
Ee, içeride ne bulacağımızdan çok içeriye nasıl gireceğiz? Asıl sorumuz bu.
yirmi saniyede içerideyiz. Ha? Hadi iddia girelim mi? yüz elli liranızı alırım.
Hocam
Hadi hadi.
ben varım.
Kolay para. Her zaman varım.
Buyurun.
Hak edilmemiş.
Ah.
Hocam, anahtarın yerini nereden bildiniz?
İpek gibi takıntılı, kendine güveni olmayan birisi kapısının etrafına en az üç tane yedek anahtar saklar.
Takıntılı olmak iyi bir şey değil o zaman. Öyle mi?
Böcek ilacı organik, sabun hipoalerjenik. Bu ipek hepimizi gömer.
Yatak odası bende. Olay yeri.
O anahtarın yerini tahmin etmiş olmanıza imkan yok hocam.
Yani?
Yani siz bu eve daha önce girdiniz.
Sence bu siyah sayılır mı?
Bir de kapıyı yirmi saniyede açarım açarım diye bizi keklediniz.
Hı. Yani?
Yani anahtarın yerini zaten biliyordunuz.
Bu ne be? Yok artık, iğrenç. Burada senin fotoğrafların var.
Ne?
Hadi canım, sadece senin fotoğrafların. Ne yapıyor bu kadın be? Muska mı bu? Büyü mü? Nedir bu be?
Dalga geçiyorsunuz.
Evet. Bu ne?
Günlük kullanım için.
Her şeyi de bilir. Her şeyi de bilir.
İpek Hanım ve siz çok dalaşıyorsunuz hocam. Yani anca çok yakın olmuş insanlar birbirlerine bu kadar çok dalaşırlar.
Kibarcık. Senin miden ağrımıyor mu kibarlıktan? Yakın olmuş insanlar. Beraber olmak desene. He? Beraber olmak. Daha iyi bir kalıp. Hem daha anlaşılır hem de kibar. Ayrıca ben beraber olmadığım insanlarla da dalaşırım. Tamam, benim için bir nevi tutku.
Ee, ben bir şey bulamadım. Bir de ufak ufak kaçsak mı yoksa İpek Hanım'la karşılaşmak gibi fantastik bir fikrimiz var mı?
Aha. Siyah, tüylü, canlı. Bakın, bakın, bakın. Aa, rastlantıya bak.
Evet. Hastanın akciğeri kötüleşiyor. Levofloksasin işe yaramıyor. Belli ki bu sıradan bir zatürre değil.
İşte bu. Hastanın ölümü yaklaşıyor ve sükunetini koruyorsun. Bravo, oldun.
Tahmin et bakalım ne bulduk?
Ha bir de tahmin oyunu. Baksanıza hastanın ölümü yaklaşıyor, hocanız tahmin oyunu oynuyor. Vallahi açtı kendini.
Evinde fareler var.
Heh, yani elindeki ısırıklar.
Evet, fare ısırığı.
Yani evinde fare olduğu konusunda yalan söylüyor. Gidiyorum inşaatlarda çalışıyorum diyor. Ne demişler? Gurur öldürür.
Tipik bir streptobasil enfeksiyonu işte.
Fare ısırığı humması.
Diyorsun. Hey, kızlar takımına bakın be. Ne kadar motive.
Arşil'in bulgularıyla tamamen örtüşüyor.
Evet. İhtimallerden biri bu olabilir. Bir de tabii şu lavabonun altında bulduğumuz Aspergillus mantarına ne demeli?
Ha? Ne lavabosu?
Senin gibi cici bir hanımefendinin banyosu daha temiz olmalıydı. İtiraf ediyorum biraz ayıpladık.
Ne? Siz benim evime mi girdiniz? Hırsız gibi. Ha?
Hırsızlar anahtarla girmezler. Biz anahtarla girdik.
Özel hayatıma burnunu sokmaya hakkın yok. Tıbbi olarak zaten gereksiz bir hareket. Ahlaki olarak hiçbir şekilde konuşmuyorum. Kabul edilemez. Ve yine haklısın. Akciğerlerdeki fokal konsolidasyon mantar zatürresiyle örtüşüyor.
Üzülme. Üzülme. Bak sen de haklısın. Sen de haklı olduğun konusunda haklısın. Ayrıca suçluluk duyman gitgide mantıklı bir hale geliyor. Çatı senin çatın, mantar senin mantarın.
Aspergillus tedavisi için amfoterisin vermek lazım. Ama çok tehlikeli.
Yani ne demeye çalışıyorsun?
Yani tehlikeli ve saldırgan tedavimiz ilkinde işe yaramadı. Bu sefer işe yaraması gerekiyor. Hadi gidin başlayın şu amfo berbat ilaca.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.